Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşlerim, bugünkü dersimizde namazın adabından olan huşu ve hududan bahsetmeye çalışacağız. Huşu, Cenab-ı Allahu Teala'nın huzurunda boyun bükerek onun namaza durmak, ona kulluğunu göstermektir. Namazlarda gözetilmesi gereken adabın en lüzumlusu ve önemlisi huşudur. Yani bir mümin namaza başladığında selam verinceye kadar kendisinin namazda ve huzur-i ilahide münacatta bulunduğunu bilerek ve fikrederek namazını kılmasıdır. Huşu ve hudu'u bu düşünce ile kabul ederek nefsini ve gönlünü alçaltmalı, Rabbinin huzurunda bulunduğunu hatırlayıp korku ve haşyet içinde bulunmalı, sesini fazla çıkarmamalı, sağına ve soluna bakmamalı, hatta sağında ve solunda bulunan kimseleri bilmemeli. Böyle bir namaz kılabilir miyiz acaba? Sağımızda solumuzdaki olan kimseleri bilmeden. Cenab-ı Allah nasip eylesin inşallah. Kıyamda iken secde edeceği yere, bakınız bunlar da kişinin huşulu namaz kılmasına yardımcı olur. Kıyamda iken secde edeceği yere, rükûda ayaklarının üzerine ve secdede burnunun kabaca yerlerine, yani şu burun yumuşaklarına secdedeyken ve oturduğu zaman ellerinin üzerine ve selam verirken omuzlarına bakmalıdır. Bu şekilde bakışlarını sadece bakması gereken yerlerle sınırlandırırsa bu huşulu olmasına yardımcı olur. Ama gözüyle devamlı sağa solu dikizlerse bu huşunun fikrin dağılmasına sebep olur. Bu suretle namaz kılanları Cenab-ı Vacibül Vücud Kur'an-ı Azimüşşan'da şöyle övmüştür. O müminler muhakkak felah buldular. Ama hangi müminler? Onlar namazlarında huşu üzerinedirler. Fikirleri, kalpleri sadece ve sadece Allahu Teala'ya yönelmiş olduğu halde namazlarını kılanlardır. Hazreti Ayşe radıyallahu anha validemiz namaz kılarken sağına ve soluna bakmak meselesini Fahri Alem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den sorduklarında Demiş ki ya Resulallah, bazen sağımıza solumuza gözümüz bu yüzümüz kayıyor, ne dersiniz diye. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de buyurdular ki namazda sağına ve soluna bakmak bir nevi çalıp kapmaktır ki şeytan onu kulun namazından kapar. Şimdi şeytanın şöyle bir gayesi vardır. Bizi namaz kıldırmamak, değil mi? Gaye bu. Eğer buna vakıf olamazsa ne koparırsa namazımızdan onun için artık kârdır. Bazen elimizle sağımızı solumuzu kaşırız. Bazen gözümüzle sağı solu dikizleriz. Hep bunlar namazımızın kalitesinin bozulmasına sebep olur. Yani tam yapamadıysam der şeytan, en azından şunu bir anda olsa huşusunu bozayım da eliyle gözüyle namazından uzaklaştırsam benim için kârdır der. Cenab-ı Allah şeytanın ahlakıyla ahlaklanmayı nasip eylesin bize. Bak şeytan ne yapıyor bak şimdiki. Tam yapamadım diye ya terk etmiyor. Eline ne geçerse. Biz de namazı tam kılamıyoruz diye bütünüyle terk etmeyeceğiz. Yapabildiğimizi yapmaya çalışacağız, değil mi? Ya hocam ben tutamıyorum, ben edemiyorum, ben zikir edemiyorum, şudur budur. Ne kadar gücümüz yeterse, ne kadar yapabilirsek kârdır. 5 vakit kılamayan 4 kılsın, 4 vakit kılamayan 3 kılsın. Bir vakit kılan hiç kılamayandan daha iyidir, değil mi? Onun için inşallah biri nasip eden Allah beşi de nasip eder deyip ipi bütünüyle bırakmamamız icap eder. Bir diğer hadis-i şerifte ise Cenab-ı Vacibul Vücud namazda etrafına bakmadığı müddetçe kuluna ihsan muamelesiyle iltifattan zail olmaz. Eğer bakınırsa ondan yüz çevirir buyurulmaktadır. Yani diyor ki Hazreti Peygamber, bir kul namaza durduğu zaman Yüce Allah da yüzünü onun yüzüne dayar. Buna müellif tercüme ederken ihsan muamelesi diye, ihsan muamelesinde bulunur Cenab-ı Allah diye tevil etmiş. İbare böyledir. Cenab-ı Allah yüzünü namaz kılanın yüzüne dayar. Ta ki kul bir şeylerle meşgul olmadığı müddetçe, yüzünü kıbleden, gözünü kıbleden çevirmediği müddetçe. Rivayet olunur ki namazda sakalı ile oynadığını gördüğü bir kimse hakkında Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, şu kimsenin kalbinde huşu olsaydı diğer azaları da huşu ederdi buyurmuşlardır. Burada ne anlıyoruz? Bazen namazda sağımızla solumuzla oynuyoruz ya, aslında kalbimizin Allah ile olmadığının alametidir diyor Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam. Tam manasıyla Cenab-ı Allah'a yönelen bir kişinin aklına hiçbir şey gelmez, kaşınma gelmez, sağa sola bakmak gelmez. Sadece Allahu Teala'ya yönelmekle, onun huzurunda boyun bükmekle zihni, fikri, kalbi meşgul olur. Cenab-ı Allah bu huşuyu nasip eylesin inşallah. Bu hadis-i şeriften de anlaşılmaktadır ki uzuvlarımızın en şereflisi olan kalp, namazda masivadan başka şeylerle meşgul olursa diğer uzuvları da artık itidalden çıkar, uzuvlar da artık gelişi güzel hareket etmeye başlar. Namaza duracak olan kimsenin yakalarını devşirmesi, düğmesi varsa düğmelemesi de huşu ve huzurda yardımcı olan adaptandır. Yani sen kimin huzuruna gidiyorsun? Allahu Teala'nın huzuruna gidiyorsun. Şöyle bir devlet başkanının karşısına geçtiğin zaman ayna koyarlar değil mi? Devlet başkanı, müftünün odasına gireceksin, kaymakamın odasına gideceksin. Valinin hemen orada girişte bir ayna koyarlar. Değil mi Karadayı? Sen ne demek o ayna? Yani müftünün karşısına gidiyorsunuz. Biraz kendinize çeki düzen verin diye kaymakamın, valinin. Biz de işte en azından Allahu Teala'nın huzuruna gireceğimiz zaman böyle kılık kıyafetimize dikkat edersek bu dikkatimiz bizim huşulu olmamıza yardımcı olur. Çünkü yakasını kapayan kimsenin namazı, yakaları açık olduğu halde namaz kılanın namazı üzerine 70 derece üstündür. Sebebi göstermiş olduğu dikkat ve hassasiyetten dolayı. Nitekim hadis-i şerifte de namaz kılarken Cenab-ı Hakk'ı görür gibi kılmalıdır. Zira biz onu her ne kadar göremezsek de o bizi görür. Nitekim hadis-i şerifte bu gerçek böylece belirtilmiştir. İhsan nedir diye Peygamber Efendimiz'e soruyorlar. İhsanın diğer manası ihlas. Yani bir kişi ne zaman ihlası elde eder?
Allah'ı görür gibi ibadet etmektir. Kul göremezse de Allah onu görür. Bu nasıl olur? İşte bu ihlas nasıl yakalanır? Bu şekilde namaza başlamadan önce, huzura gelmeden önce ben Allahu Teala'nın huzuruna çıkıyorum deyip de kendisine çeki düzen verirse bu ihlas yakalanmış olur. Yakalandıktan sonra mesela yukarıda 70 dedi. Bu çokluktan kinayedir. Belki 700'dür, belki 7000'dir. İhlaslı ibadetin sınırı yoktur. Huşu ve hudu kendisinin namazda ve huzur-u ilahide olduğunu bilmekle hasıl olduğu gibi cemaatle kılınan namazlarda imamın ahvaline vakıf olmakla dahi hasıl olur. Şimdi değerli kardeşlerim, imamın ahvaline vakıf olmak ne demek? Yani imam hangi kıraatı yapıyor? Ne şekilde namaz kılmış? Bunu bilmek. Şayet bunu bilemiyorsak, namaz kıldıktan sonra imamın hangi kıraatı, hangi sureyi okuduğunu bilemiyorsak, genelde de bilemiyoruz değil mi? Kafa bir yerlerde oluyor. Veyahut da yapmış olduğu hataları göremiyorsak, demek ki bizim fikrimiz farklı farklı ummanlara girmiş. Cenab-ı Allah'tan uzaklaşmıştır. Bir gün Seyyidül Beşer sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz namazdan sonra ashab-ı kirama benim namazda ne okuduğumu biliyor musunuz demiş. Sesli namaza, sesli namazı soruyor. Peygamber, bilin bakalım demiş, ben Zamm-ı Sure'de neyi okudum? Sahabeler birbirlerinin yüzüne bakmışlar. Ashab-ı kiram sustular. Aralarında bulunan Ebi İbni Kâb radıyallahu anh hazretleri murad-ı şeriflerine uygun cevap verdiler. Ya Resulallah, birinci rekatta şunu okudunuz, ikinci rekatta da şunu okudunuz demiş. Efendimiz de kendilerini tahsin ve diğerlerini tevbih etmiş, kınamış. Yani niçin takip etmiyorsunuz beni demiş. Allahu Teala huşulu namaz kılmayı nasip eylesin inşallah. Hele bizim gibi Arapça bilenlerin daha çok dikkat etmesi lazım. Siz avamsınız, bir şeyler bilmiyorsunuz Arapça noktasında. Biz biliyoruz. İmamın yaptığı kıraatı okuduğumuz yerde manalandırabiliyoruz, tercüme edebiliyoruz. Ne anlatmak istediğini idrak ediyoruz. Bu bizim huşuya girmemize vesile olması gerekirken manayı düşünürsen o mana seni alır ummanlara götürür. Ama o da yok, düşünmüyoruz, tefekkür etmiyoruz. İşte biz huşulu olmazsak Arapça bilmeyen hayda hayda huşulu olmaz. Cenab-ı Allah taksiratımızı affeylesin inşallah.
Kaldığım yeri unuttum bak, kaybettim bak gördün. Ha işte sağ huşu ve huzu. Huşu ve huzu, rükû ve secdeleri ve diğer erkanı ağır ağır eda etmekle de hasıl olur. Yani acele namazı kılmak huşu ve huzunun dağılmasına, zayıflamasına sebep olur. Nitekim hadis-i şerifte hırsızlık yönünden insanların en fenası kendi namazından çalan kimsedir buyurulmuştur. Tadili erkana riayet etmez. Yapacağı kıraatların ağzını burnunu kırar. Özellikle yakın teravih namazına başlayacağız. Birçok imamın bu hırsızlığı yaptığını göreceksiniz. Ama arkadaşlar devamlı böyle kimseleri tercih ediyorlar. Az bir sabredip de teenniyle kıraatı böyle üstüne basa basa okuyanların arkasında namaz kılsalar bu kendileri için daha hayırlı olur. Ashab-ı Resulullah sordular. Ya Resulallah, bir kimse namazından nasıl çalar? Hani yukarıda hırsızlıkla suçladı ya Peygamber Efendimiz, namazda acele eden namazda çalma yapandır. Peki nasıl çalar diye sordular Peygamber Efendimiz'e. Efendimiz şöyle cevap buyurdular. Namazdan çalmak demek, huşu ve huzu ve rükû ve sucudu hafif olup layıkıyla ikmal olunamaması, tamamlanamamasıdır. Çünkü hırsızlık malda olursa namazdan hafiftir. Zira namazdan olan hırsızlık dini hor görmek ve önemsememek demek olduğundan en büyük fenalıktır. Cenab-ı Allah bizi muhafaza eylesin inşallah. Namaza başlarken kılacağı bu namazın son namazı olduğunu da düşünerek başlamalıdır. Böyle başlarsa bu da yine huzuru Rabbil Aleminde olduğunu hatırlaması noktasında kendisine yardımcı olur. Nitekim hadis-i şerifte sizlerden biriniz namaz kılarken kıldığı bu namazın ömrünün son namazı olduğunu, bir daha o namaza dönemeyeceğini zannederek hakkıyla buyurulsun denilmiştir. Rükûda ve secdede tesbihleri üçten fazla tekrarlamalıdır. Yani tek namaz kılıyorsa bunu üçten fazla söylemeye dikkat etmesi lazım. 5, 7. Bununla beraber tek olması eftaldir. Yani 4, 6, 8 değil de 3, 5, 7, 9 sayıları olmasına da dikkat etmesi gerekir.
Namazda farz olduğu veçhiyle kalp ile niyet ettikten sonra lisanı ile de tekrar etmelidir. Niyetin yeri kalptir. Dil de o niyete yardımcı olduğundan dolayı dille niyet etmek de müstehaptır denilmiştir. Kalple niyet etmek farz, dille niyet etmek ise müstehaptır. Mesela yalnız namaz kılan kimse sabah namazının sünnetini kalbi ile niyet ettikten sonra lisanı ile de neveytü niyet ettim en usalliye lillahi teala Cenab-ı Allah için kılmaya neyi? Sünnete hazel fecri. Bu sabahın sünnetini eda ederek kılmaya. Kazaysa kaza ederek kılmaya. Müstakbilel kıbleti kıbleye yönelerek de Allahu Ekber diyerek namaza başlar. Burada kitabın müellifi Allah ondan razı olsun her namaza nasıl niyet edileceğini yazmış da yazmış, yazmış da yazmış. Şimdi değerli kardeşlerim, birkaç paragrafımız kaldı, onu da okuyalım. Bugünkü dersimize son verelim. Bir kimse sabah namazını cemaatle eda ettikten sonra kıbleye karşı oturup güneş iki mızrak boyu yükselinceye kadar zikir ve fikirle meşgul olup sonra iki rekat namaz kılması müstehaptır, sünnettir. Biz bu namaza ne diyoruz arkadaşlar? Bilen var mı gençler? Hangi namazdı söyleyin? İşrak namazı. İşrak namazı ne? Kelime manası işrak güneşi doğdurmak demek. Yani bekleyip güneş doğuncaya iki mızrak yükselinceye kadar bekleyip zikirle meşgul olup akabinde kalkıp dört rekat bir namaz kılmanın adına biz ne diyoruz? İşrak diyoruz. Bunu yaparsa bir kimse tam bir hac ve umre sevabına nail olur diyor Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Hasan Hocam rahmetli hiç bunu şey yaptığını görmedim değil mi? Hiç kaçırmadı yani. Böyle her sabah namazından sonra gelir, yarım saat vakit çıktıktan sonra yarım saat bekler, namazını kılar, ondan sonra dört rekat namazını kıldıktan sonra evine giderdi. Bazen de ders yapardı o işrak vaktinden sonra.
Evet.
Allahu Teala görmeyi nasip eyledi, taklit etmeyi de nasip eylesin inşallah. Biz gördük kendisinden. Namazlara başlarken kalbiyle ve lisanıyla niyetten farig olduktan sonra parmaklarını serbest bırakarak, ne açarak ne de kaparak, yani ne pek fazla açarak ne de fazla yumarak tekbir getirirken elleri kaldırmalı ve baş parmağı erkekler kulaklarının yumuşağına ve kadınlar göğüslerinin hizasına getirmelidir. Dikkat ederseniz arkadaşlar, kulakların yumuşağının hizasına dedi, anlatabildim mi? Değdirmek yok. Değdirmek sadece kulağa, ellerin kulak hizasına geldiğini kavramak için, anlamak için vardır. Yok, normalde değdirmek diye bir şey yoktur. Değdirirsen ne olur? Bir şey olmaz. Namazda esnemek gelirse mümkün mertebe savuşturmaya bakmalı ve eğer şiddetli olursa bu esnemek sağ elin arkası ile ağız kapanarak def etmeye çalışmalıdır. Bu şekilde sağ el, sağ el. Eğer ağzını eliyle kapamazsa şeytan o kimsenin ağzına girer. Nitekim hadis-i şerifte de Hazreti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem böyle buyurmuştur. Esnemek şeytandan olduğundan Cenab-ı Hakk'a sığınmakla def olur. Zira Hazreti Fahri Kainat aleyhi ekmelü tahiyyat Efendimiz'e ömürleri boyunca esnemek arız olmamıştır. Yani Peygamber Efendimiz esnememiş. Bu sebeple bir kimseye esnemek galebe edince Fahri Alem Efendimiz hatırına getirmiş olsa esnemek hali derhal o kimseden zail olur diyor yani. Gelen esnemeyi def etmek için Hazreti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme hatırlamak yerinde olur. Buradan şöyle bir ders de çıkarılabilir arkadaşlar. Bazı hasletlerde kendimize güç toplamak, güç sağlamak istiyorsak o kişi, o hasleti en güzel şekilde yapanı gözümüzün önüne getirmek lazım. Mesela cömertlik yapamıyoruz. Çevremizde en cömert olan kimse kim? Onu şöyle gözünün önüne getireceksin. Oradan bir manevi akış hasıl olur. Cömertliğe yardımcı olur. Nasıl ki burada. Gerçi her Her güzel ahlakın sahibi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'di. Ben diyor güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim diyor. Bununla beraber çevremizde şeyhimiz de olabilir, tarikat içindeki kardeşlerimiz de olabilir. Onu gözünün önüne getirdiğin zaman oradan bir akış, bir kuvvet gelir. Bunu anlıyoruz. Buradan yola çıkarak da rabıta meselesine varılabilir. Anlatabildim mi burayı? Nakşibendiler şeyhlerini rabıta ederler, düşünürler. Onun halıyla, ahlakıyla ahlaklanmaya başlarlar. Bazı insanlar rabıtaya itiraz ediyorlarsa da rabıtanın da boş olmadığı böylelikle anlaşılıyor. Devam edelim. Namazlarda secdeye inerken önce dizlerini, sonra ellerini ve nihayet başını yere koymalı. Secdeden kalkarken de önce başını, sonra ellerini ve nihayet dizlerini kaldırmalıdır. Bugünkü dersimiz bu kadar yeter arkadaşlar. Cenab-ı Allah faydalanmayı nasip eylesin inşallah. Öğrendiklerimizi yaşamayı nasip eylesin inşallah. Geçmişlerimizin ruhu için ve bilhassa Allah rızası için El Fatiha.